Nereleri görebilir, girilmeli midir, riskli midir? Bunlardan bahsedeceğiz. Şimdi Bitexen'e kayıt olmadıysanız nasıl katılacağım diyorsanız bu ön satışa öncelikle aşağıdaki linkten Bitexen'e kayıt olmayı unutmayın. Daha sonrasında Bitexen yüklendikten ve de kayıt olduktan sonra mobil cihazlardan ve de bilgisayardan gelebilirsiniz dostlar. Birazcık aşağı geliyoruz buradan Bitexen uygulamasından. Bunu bilgisayardan da yapabilirsiniz. Buradan al butonuna basıyoruz ve Chrome'dan açıyoruz sayfayı. Sayfa açıldıktan sonra burada Hatay Token alma ekranı geliyor. Daha almaya bir gün on dokuz saat varmış. Bir gün on dokuz saat sonra bu sayfaya geliyorsunuz. Giriş yapıyorsunuz. Şuradan üç çizgiye basıyorsunuz. Giriş yap butonuna basıyorsunuz ve girişinizi yapıyorsunuz dostlar. Daha sonrasında burada al butonu çıkacak bir tane, ona basıyorsunuz. Ne kadar almak istediğinizi giriyorsunuz ve alımınızı yapıyorsunuz beş dakika öncesinden. Bitexen şu sıralar güzel işler çıkarıyor dostlar. O yüzden buna da katılabilirsiniz. Şimdi seçenek bir ve seçenek iki var görmüş olduğunuz üzere. Arzı kaç diye bakacak olursak dokuz milyon üç yüz bin adet Hatay token satışa sunulacak. Ayın onunda bunlar satış başlangıç başlayacak saat birde. Gördüğünüz üzere şu an sekiz Aralık'tayız. yirmi Aralık'ta da bitecek bu ön satış saat birde. yirmi Aralık saat bir çeyrek geçede listeleme gerçekleşecek. Şimdi burada görmüş olduğunuz üzere seçenek birde üç milyon yüz adet, yüz bin adet satılacak iki T L'den. on iki ay kilitli. Şimdi bu seçeneği almak mantıklı mı? Öncelikle uzun vadeli olduğundan dolayı Hatay takımının, Hatay Spor'un ne on iki ay sonra nerelere, nerelere gelebileceğine bakmamız lazım. O yüzden Hatay Spor'un ligdeki durumuna bakmak istiyorum. Süper Lig'de dördüncü sırada, güzel bir sırada görmüş olduğunuz üzere. Burada Rize falan on liraları gördü. dokuz on liraları gördü. Şu an dört buçuk lira civarlarında ve arzı biraz daha fazla Hatay Spor'a göre. Hatay Spor dördüncü sırada. O yüzden uzun vadeli olarak seçenek birden almanızı önerebilirim dostlar. Lig düşmezse, ama lig düşeceğini de sanmıyorum. dördüncü sırada. Tabi sonradan değişik olaylar yaşanmazsa. Seçenek iki, yani kısa vadeli ayın yirmisinde satabileceğiniz tokenler altı lira otuz bir kuruştan satış, satışa sunuluyor. Şimdi bu, bunu almak mantıklı mı?
Görmüş olduğunuz üzere dostlar dokuz milyon üç yüz bin adet arzı bulunmakta. Şimdi gelin Bitexen'deki diğer tokenler arıza göre kaç x yapmış, şu anki fiyatları nedir onlara bakalım. Ön satışa geldiğim zaman şu anda bir tek Hatay token ön satışı sürüyor. Daha başlamadı yani başlayacak. Şöyle bakacak olursak Hatay'ın arzı kaçtı? dokuz milyon üç yüz bin. Buna yakın olan ne var? Bakıyoruz. üç milyona Balıkesir var. sekiz milyona Giresunspor var dostlar. Şimdi Giresunspor şu anda buna en yakın olan. Bunun arzı biraz daha fazla. Açıkçası ön satış fiyatının biraz pahalı olduğunu düşünüyorum. Bence dört liralardan vesaire satışa sunulsaydı daha karlı olabilirdi. Giresun sekiz milyon dört yüz bin adeti varmış arzı. Şimdi bakalım Giresun şu anda kaç T L? Yine buradan bakıyoruz arkadaşlar. Giresun şu an dört lira seksen dört kuruş. Hatay'dan arzı daha düşük olmasına rağmen Giresun biraz daha ligde alt sıralarda ama o da Süper Lig'de. Şimdi bakalım Giresun ilk çıktığı zaman kaç liraları görmüş. Görmüş olduğunuz üzere dostlar Giresun grafiğini açtık. Giresun görmüş olduğunuz üzere ilk çıktığı zamanlar on beş liraları görmüş. dört saatlikte görmüş olduğunuz üzere mumları görüyorsunuz. on sekiz liralara da iğneler attı diye hatırlıyorum. Daha sonrasında daha sonrasında belli bir süreç içinde düşüşünü yaptı ve şu an dört lira seksen üç kuruş. Şimdi Hatay'ın da ben ilk çıktığı anlarda on iki on üç liraları görebileceğini düşünüyorum. Çünkü neden öyle düşünüyorsun diyecekseniz Rizespor'un arzı on sekiz milyon. on beş milyonmuş bu arada. on altı milyona yakın. Şimdi bunun arzı Hatay'dan biraz daha fazla. Hatta iki katına yakın diyebiliriz. Daha sonrasında dostlar, yani Hatay'ın Rize'ye göre daha çok yükselmesi daha olası dostlar. Şimdi Rize ilk çıktığı zaman on bir liraları gördü diyor. Ama ben Rize'yi kendim olaraktan almıştım ve Rize ilk çıktığı andan beri takip ediyorum. dokuz liradan açtı, birkaç dakika içinde sekiz liralara düştü. Birkaç saat içinde de yavaş yavaş düşmeye başladı. yedi, altı, beş diye.
Şu anki durumu da dört lira yetmiş dokuz kuruş Rize'nin. Şimdi Rize ilk çıktığı zaman sekiz dokuz liraları gördüyse Hatay'ın arzı daha fazla, daha az dostlar. Rize'den daha ligde üst sıradaki bir takım. Bu yüzden Hatay'ın Rize'den ilk çıktığı anda daha yüksek bir seviye görmesi muhtemel. Benim tahminime göre. Bence kaç görür dostlar? Bence Hatayspor ilk çıktığı zaman on iki on üç liraları, belki üç x'i iki x yapar diye düşünüyorum. on iki lirayı yani görür. Paranızı ikiye katlar diye düşünüyorum. üç x'de zorlama ihtimali var bence. Dostlar. Şimdi Hatay'da belki Sivas veya da Balıkesir Spor gibi uçar gider diye düşünüyor olabilirsiniz. Görmüş olduğunuz üzere Balıkesir ve Sivas büyük bir yükseliş yaptı. Balıkesir ön satışından birkaç hafta sonra altı bin liraları gördü. on liradan satılmıştı Balıkesir dostlar. Görmüş olduğunuz üzere altı bin üç yüze iğne attı. Ben beş binlerde falan gördüm ama alım yapmadım. Çünkü çok riskliydi. on liradan satılan bir token altı bin liraları gördü. Çok saçma bir şey bu arkadaşlar gerçekten. Ben bunun normal bir şekilde yükseldiğini düşünmüyorum. BİTEXEN kullanıcı çekmek, yatırımcı çekmek için alım satım işlemleri yapıyor. Yüklü miktarda ve tokenlerle oynama yapıyorlar. O yüzden böyle yüksek seviyelere geldi diyebilirim. Balıkesir o seviyeleri gördü. Sivas'ta bin liraları gördü diye hatırlıyorum. Birkaç hafta önce, ona da bakalım hızlıca. Sivas'ta görmüş olduğunuz üzere bin on bir liralara kadar iğne atmış. Şu an altı lira doksan bir kuruş. iki buçuk lira civarlarında ön satışı yapılmıştı bir kaç ay önce. Ama dostlar ben bunun gibi bin lira altı bin liralara çıkabileceğini düşünmüyorum. Neden diye soracak olursanız bu yatırımcı çekmek için bence yapılmış bir şeydi. Tekrardan yapacaklarını böyle bir şeyin sanmıyorum. Girmek mantıklı mı? on gün içinde iki x, belki yüzde elli, yüzde altmış kar getireceğini düşünüyorum bence. Zarar ettirmez. Ancak dostlar iki x, üç x kar bana yeter diyorsanız buna girmeniz mantıklı. beş dakika öncesinden buraya giriyorsunuz. Sonrasında hızlıca, çok hızlı olmasınız çünkü çok hızlı sürede bitiyor. Onu söylemem gerek. Yani bunu alabilirsiniz dostlar. iki x, üç x bırakacağını düşünüyorum. Fazlası olacağını sanmıyorum. yirmi lira ya olur ya olmaz.
Dostlar. Burada arızadan en yakın olan başka ne var? Yeni Malatya var dostlar. Ama o da şey listeleme yapılmadı. One Token. One Token'ı bence almak çok mantıklıydı. Ama benim elimde nakit olmadığından alım yapamadım. Arzı çok düşük ve fiyatı Hatay'la aynı diyebilirim hemen hemen. altı lira altmış beş kuruş. Yani Hatay'ın dokuz milyon arzı var. Van'ın iki milyon arzı var. iki buçuk milyon arzı var. Yani bunu almak çok daha mantıklıydı. Biraz daha alt liglerde. Ama bunun ben daha güzel karlar bırakacağını düşünüyorum. Yani yirmi liraları bu kesin görür diye düşünüyorum. Ama artık bu fırsat kaçtı. Alanlara hayırlı olsun. Hatay'ın da iki x üç x bırakabileceğini düşünüyorum. Dediğim gibi alttan kayıt oluyorsunuz. İndirimli linkten isterseniz direkt Play Store'a gidip de indirebilirsiniz. Buradaki süre dolduğunda geliyorsunuz, alımınızı yapıyorsunuz. on gün sonra listelemesi gerçekleşiyor tokenin. Satımınızı da rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Burada yakım detayları falan filan var. Buradan yakımları vesaire görebilirsiniz. Ama yakımlar ne zaman yapılıyor bilmiyorum. Yani onlarla ilgili bir detay göremedim ben. Dediğim gibi karlı olacaktır. Ama çok fazla kar bekliyorsanız bence çok mantıklı değil. Ama iki x olabilir. Kararsın dostlar. Umarım ki videoyu beğenmişsinizdir. Beğen butonuna basıp kanala abone olmayı unutmayın. Umarım ki hep birlikte bu piyasadan kazanacağız. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.